Burak Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Nazif.
Hocam Baroot ekranlarında aslında İsmail Haniye, Hamas Siyasi Büro Başkanı'na suikast düzenledikten hemen sonra yayınlara başladık.
Hı hı.
Ancak siz uzaktaydınız. Bize telefona destek sağladınız. Bugün sizi ofisimizde ağırlıyoruz. Sizden bir gelişmeleri dinlemek isteriz. Hem sürece dair konuşulmayanları konuşalım.
Hı hı.
Hem de bu suikast neleri nasıl etkileyecek?
Hı hı.
Nedir süreç, sizden dinleyelim.
Benim anladığım kadarıyla İsrail bir politika değişikliğine gitti. Bu suikast politikasına döndü. Sebebini de ben şöyle değerlendiriyorum. Şimdi mesela yedi Ekim hadisesi olduktan sonra iki tane askeri hedef ortaya koydu Netanyahu ve ortakları. Bir tanesi Hamas'ı politik ve askeri açıdan bitirmek, diğerisi de esirleri kurtarmak. yedi Ekim'den sonraki çatışma sürecinde kırk binden fazla ölü, on binden fazla kayıp, ne kadar insanın gözaltında olunduğu bilinmiyor. İnsansızlaştırılmış, binasızlaştırılmış bir Gazze, Refah kapısının önüne yığılmış milyonlarca insan ve Hamas'ın askeri gücü. Dört aktif taburdan bahsediliyor. Yani sonuçta askeri açıdan Hamas bitirilememiş, politik açıdan bitirilemez. Çünkü derinliği olan bir siyasi hareket.
Hem de yapısı da çok asimetrik, farklı açıdan da zorlayıcı.
Evet, evet, aynen öyle. İkincisi de elliden fazla esir hala Hamas'ın elinde. Dolayısıyla hiç esir.
Hocam bu esirler önemi nedir? İsrail için önemli isimler mi bunlar?
Tabii. Askerler ve istihbaratçıların ve üst düzey komutanların olduğu söyleniyor. Bunlar bir takas anlaşmasında konu olmaz, olacağı için Hamas bunları elinde tutuyor. Bunlar da kurtarılamamış. Yani ne olmuş? Hiçbir hedefe ulaşamamış aslında. Ayrıca da dünya kamuoyunu Amerika Birleşik Devletleri, Batı'dan bazı ülkeler İsrail'in aleyhine dönmüş vaziyette. Ortada ne var? Ortada bir başarı yok. E, Lübnan Hizbullah'ına saldıracağım diyorsun. O konuda da çünkü orası da daha derinliği olan ve savunma kapasitesi olan bir yapı. Oraya da saldırmak kolay değil. E peki sen o zaman ne yapacaksın? Uzun süreli kara harekatını sürdürmekte zorlanıyorsun, cepheyi genişletmekte zorlanıyorsun, ortaya somut başarı koyamıyorsun. E bir şeyler yapmaya devam etmen lazım. Bir şeyler yapmaya devam etmenin ikinci aşaması da sansasyonel suikastler.
Direnç kırmaya çalışıyorsun.
Mücadele ama ortaya mesela hasıl olarak ne çıkıyor? Tartışacağız. Şimdi Haniye'den bahsedelim. Haniye Hamas için elbette önemli birisi. Derinliği olan birisi. Tarihsel olarak Hamas mücadelesinin içerisinde olan birisi. Ama Haniye aynı zamanda siyasi bir kimlik ve diplomatik bir kimlik. Haniye istihbari açıdan yumuşak bir hedef. Neden? Görünür bir insan.
Tamam.
Yani değil mi? Mülakatlar veriyor, uluslararası toplantılara katılıyor, ülkeleri ziyaret ediyor, cep telefonu kullanıyor. Yani öyle hani gizlenen birisi değil. Katar'da yaşadığı yer aşağı yukarı belli. Soft bir hedef istihbarat açıdan. Yerini tespit etmek falan öyle bir gizlilik derdi yok. Çünkü politik bir kimliği var. Ama mesela bir Sinvar değil. Askeri kanat sorumlusu. Gazze'de yeri belli değil. Mesela onun yerini tespit edemiyor. Mesela o çünkü gizleniyor. E şimdi İran'daki Cumhurbaşkanı'nın yemin törenine geliyor. Orada yemin töreninde görüntü veriyor. İşte bu faaliyeti icra ederek Hamas'ın sembol bir ismini öldürmüş oluyorsun. Sansasyon yaratmış oluyorsun. Ciddi derecede propaganda işletmek için eline önemli bir koz geçiyor. İstihbari açıdan İsrail açısından başarılı bir faaliyet. Ama yani mesela bunu öldürdün diye Hamas'ı bitirdin mi? Bitmeyecekti zaten. Yani dolayısıyla üst düzey yöneticileri öldürmek demek ki o hareketi bitirmez. Şimdi bu tür faaliyetlere dekapitasyon denir. Bu nedir? Bu tür faaliyetleri icra ederek örgütte siyasi bir amaç veya siyasi bir şekillenmeye yönelik olarak bir kazanım elde etmek. Mesela şimdi farkını anlatayım. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti P K K'nın üst düzey yöneticileri bir suikast politikası icra ediyor. Bunun elbette ki örgüte bir zarar vereceği bir gerçeklik ama örgütü bitiriyor muyuz P K K'yı? Hayır. Örgütün bir lideri otuz yıldır elimizde.
Tabii elebaşı otuz yıl oldu.
Ha, ama ne oluyor? O zaman bizim farkımız ne? Sen örgüte bu tür faaliyetleri SİHA'lar üzerinden icra ederek adamlar sürekli olarak SİHA'larla bir takım faaliyetler icra edileceğini bildiği için mağaralardan dışarı çıkamıyorlar.
Sürekli bir huzursuzluk.
Huzur psikolojik olarak baskı altına alıyorsun.
Ha.
Emir komuta zincirini bozuyorsun. Cari olarak örgütü yönetemez hale getiriyorsun. Mağaralardan telsiz komutanlığı yapıyorlar. Görünür değiller. Kriz anlarında çıkıp ortalığı toparlayamıyorlar. Örgütün tabanıyla üst yönetimi arasında kopukluğa neden oluyorsun. Psikolojik baskı yaratıyorsun. Gevşemeye neden oluyorsun. Dekapitasyon işleterek ben bir siyasi hedefe ulaşıyorum. Peki burada ne, hangi siyasi hedefe ulaşıyorsun? Yumuşak ulaşamıyorsun işte. Yumuşak bir hedefi istihbari açıdan. Ne oluyor? Evet, sembol bir ismi öldürüyorsun ama Hamas'ı ne yapıyorsun? Hamas'ı hangi siyasi istikamete sokuyorsun? Hiçbir siyasi istikamete sokamıyorsun. Direnç kapasitesini daha da fazla kamçılıyorsun. İşte aradaki farkı anlasınlar. Ama bak ben mücadele ediyorum. Ne var? Bu adamı öldürdüm. Ne var? Lübnan'da mesela Hizbullah'ın iki numarasını öldürdüm. Bak o zor bir hedef. O gizlenen bir hedef.
Hareket halinde sürekli gizli.
O mesela Sinvar gibi. Dolayısıyla bu sansasyonel bir hedef. Yani ne oluyorsun? Eline siyasi açıdan bir retorik yaratıyorsun. Cevap verecek bir malzeme yaratıyorsun. İkisi arasındaki fark bu. Bizim Türkiye'de her zaman bir Mossad pazarlamacıları var ya. İki sene önce de ben seninle ilk yaptığımız programdır bu Mossad hikayesi.
Evet evet.
Çok güçlü bir örgüt olmakla beraber bir P R çalışması olduğunu söyledim. Kimse inanmadı. yedi Ekim hadisesi olunca haklılığımız açığa çıktı. Gene Mossad'ın propagandasına aldananlar var. Bir günde beş ülkeye saldırıp Orta Doğu'da yargı dağıtan bir devlet. Yok ya.
Hiç öyle bir şey yok.
Hiç de öyle bir durum yok. Evet, faaliyetleri icra ediyor. Kendi istihbarat kapasitesinde yaptığını hiç ama hiç zannetmiyorum.
Amerika Birleşik Devletleri istihbarat sağlıyor.
Evet. Bence Amerika Birleşik Devletleri'nin çok ciddi derecede hem istihbari desteği var hem teknik desteği var.
Apaçık. O dediğinizin üstüne şunu söyleyeyim. İlk e, hadise yaşandı, ben sizi telefonla aradım. Siz bana dediniz ki e, tetiği çeken İsrail ama tüm istihbaratı ve oradaki delilleri sağlayan Amerika Birleşik Devletleri demiştiniz.
Bence. Tabii.
İran'da yaşanması üstünden bir değerlendirme rica edeyim sizden.
Evet.
Neden kritik?
İran sembol olarak seçiliyor. Bak şimdi Katar'da yaşayan birisini Katar'da yapmıyorsun değil mi? Katar çünkü uluslararası sisteme entegre. Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri var, Türkiye ile ilişkileri var. Arabuluculuk rolü var bu faaliyette. Orada yapmıyorsun. Burada İran'a da mesaj var. Bak senin ülkende böyle bir faaliyet icra edebiliyorum. Bu da İran aleyhine de bir negatif bir durum yaratıyor. Kasıtlı olarak İran seçiliyor. Ama şaşırıyor muyuz İran'da böyle bir faaliyet yaptığını? Şaşırmıyoruz. Yaklaşık on yıllık periyotta İsrail'in İran'ın içerisinde o kadar çok faaliyeti var ki bu ve buna benzer. Yani dolayısıyla İran'ın kontrespiyonaj kapasitesinde ciddi zafiyet olduğu, ayrıca da İsrail'in İran'ın içerisinde gerçekten yerleşik bir şekilde ciddi bir casusluk şebekesi, haber elemanı şebekesi, devrim muhafızlarından vesaireden kurduğunu görebiliyoruz. iki bin yirmi iki yılında Zevahiri'yi Amerikalıların Pakistan'da yaptığı El-Kaide'nin lideri, o da bir balkonda veya salonunda otururken bir drone'la bir suikaste maruz kaldı.
Yine bir patlamayla.
Gene ama bak lokal, mesela bina tamamen yıkılmıyor.
Daha cerrahi böyle tabii. Haniye'nin apartmanında biraz daha fazla büyük bir...
E, ama gene lokal ama bence başlığı daha büyük.
E...
Ama teknoloji aynı, farkında mısın?
Evet, evet.
Mantık aynı. Kim o zaman? Olan şüpheli <laughs> Amerika.
Amerika. Amerika Birleşik Devletleri.
Yerini nasıl tespit edersin? Telefonda konuştuğun anda yerini tespit edersin.
Sinyal hemen.
Ya şu en basitinden akıllı telefonlardaki uygulamalar var ya, o konum bilgini açtığın anda sen aslında izlenmeye açıksın. O cloud'a girildiği andan itibaren.
Ve dönüşü yok artık.
Yani beni de mesela şu anda seni de elimizdeki akıllı telefonun Bluetooth teknolojisi üzerinden, yani şuradan bu camdan bir drone girip biz bir istihbari hedef olsak gerçekten bu kadar basit.
Allah korusun. Öyle, bu kadar basit.
Böyle dronlar var yani. Mesela sana da komik bir şey anlatayım.
Lütfen.
Fiziki takiplerde de mini dronlar kullanıyor. Mesela kuş şeklinde falan, yani dikkat çekmesin.
Hmm.
Küçük bir serçe falan gibi. Bir tane gerçekten atmaca gelip onu serçe zannediyor. Kapıya götürüyor.
<laughs> Doğa teknoloji yeniyor yani.
<laughs> Onun görüntüsü. Yani çok inanılmaz derecede teknoloji gelişmiş vaziyette. O bu durumda sen istihbari açıdan bir hedefsen tedbir alman lazım. Bir kere telefon kullanmaman lazım. Mesela bak sana bir örnek daha vereyim. Usama Bin Laden'in yıllarca mesela Amerikalılar yerini böyle teknik imkanlarla Tora Bora'da, Afganistan'da, Sıra Dağlar'da buldular. Orada telefon kullanıyor ya da bir telsizde konuşma yapıyor. Yerini tespit ediyorlar. Ama Hint Okyanusu'ndan Tomahawk füzesini attıkları zaman yaklaşık altı ya da sekiz dakikada füze gelebiliyor.
Evet. O sürede de yer değiştiriyor.
O sırada da yer değiştiriyor ya da yer değiştirmesi gerektiğini biliyor.
Evet.
Sonra baktılar bu işte baş edemiyorlar. İşte aracılık eden habercisinin ulağını buldular, yaptılar. Bu da aynı şekilde işte. Teknoloji kullanırsan kesinlikle iz bırakırsın. Gelinen nokta bu. Özetleyecek olursak ben yedi Ekim'den sonra ortaya çıkan hadisede askeri açıdan kara harekatını sürdürmenin toplumsal ve maddi maliyetlerinden sonra ikinci aşama olarak, bu birinci aşamada başarılı manasında değil, tamamen kendi kamuoyunu, aynı zamanda dünyaya da o güç imge mesajını verebilmek için bu tür sansasyonel örgütün üst düzey yönetimine yönelik olarak eylemlerine devam edecektir. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin çok büyük istihbarat desteğini alacaktır. Bir günde beş ülkeye saldıracak güçte ve kapasitede bir İsrail yoktur.
Hele yedi Ekim'den sonra hiç yok.
Bu İsrail'in bu kadar güçlü olduğunu zannedenler Milli İstihbarat Teşkilatı'nın son iki yıldaki beşe yakın operasyonuna baksınlar. Tamam güçlüdür. Bak asla küçümsemiyorum, güçlüdür ama öyle her şeyi muktedirdir, her şeyi yönetidir yok. Bu algıya tekrar düşüyorsunuz. İstihbarat servisleri bunu işletirler. Yani kamu diplomasisini uygularlar. Çünkü olduğundan kendini güçlü göstermek de başarılı bir iletişim tekniğidir. Adamları suçlayamazsın.
Bizim okuryazarlığımızı artırmamız ve bu sürece dair daha fazla ses çıkarmamız lazım.
Aynen.
Hocam müsaade ederseniz buradan itibaren biraz kısa soru cevap şeklinde ilerleyelim.
Tamam. Yap.
Birincisi hocam şunu sormak isterim. Şimdi İran'ın durumundan bahsettik. Güvenilmez bir figür olarak değerlendiriliyor Orta Doğu'da.
Evet.
Peki İran bu reputasyondan herhalde rahatsız değil yahut bu reputasyon herhangi bir şeyle dönüşmüyor. Yani ülkeler İran'a ambargo uygulayan ülkeler var vesaire ama yine de oranın önemli aktörlerinden biri.
Evet.
Nasıl çözüme kavuşacak bu mesele?
İran, İsrail'i doğrudan saldırarak kendisini İsrail'e karşı karşıya koymaz. Vekil aktörler üzerinden bugüne kadar sürdürdüğü çatışma ortamını düşük profilde devam eder. yüz yetmiş kilometre hızla giden dronlarla beş ülkeyi kat ederek davul zurna çalarak saldırı yapar.
Evet.
Yani böyle insanlar havada gördüler yani Ürdün'de falan.
Evet. İran'dan şimdi ben böyle çok e, güzel yapılmış e, Premiere ve After'ın tüm özellikleri kullanılarak yapılmış yeni videolar bekliyorum.
Evet.
İşte şöyle cezalandıracağız, bunu yapacağız. Hiçbir şey de çıkmayacak günün sonunda.
Evet, evet.
E, hızlı hızlı devam edelim hocam. Bu Amerika Birleşik Devletleri bu işin dahili olduğunu Amerika Birleşik Devletleri'nin ortaya çıkacağını da düşünüyoruz.
Tamam.
Bence de öyle kesinlikle.
Çıkacak. Ama tam anlamıyla ispatlayamayacaksın.
Peki
Olağan şüpheli yorum yapacağız. O da inkar edecek.
Kasım'da Donald Trump'ın durumu e, bu tip süreçlerde e, nasıl etkili oluyor?
Daha da. Hı.
Şimdi Haniye'nin e, suikasta kurban gitmesi sonrası Trump'ın gelişi ki Trump da böyle iddialı söylemlerle gelecek şeklinde bir beklenti var bu savaşa dair, daha doğrusu saldırılara dair.
Evet.
E, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Trump gelirse daha İsrail yanlısı politikalar olasıdır. Kasım Süleymani'nin ölümünü bizzat açıklayan insandır. O konuda da bence muazzam bir video var. Obama'nın Usama Bin Laden açıklamasıyla Trump'ın <laughs> açıklaması arasındaki fark, Trump'ın nasıl iş yaptığını, yani ikisi arasındaki farkı da gör, görür izleyicilerimiz.
Evet. Buraya koyarım. Hem üslup hem tarz, yaklaşım.
Trump gelirse çok daha farklı ve karmaşık bir Orta Doğu senaryosuna doğru gidebiliriz. Bence Netanyahu da Trump'ı tercih ediyor. Zaten bu süreci...
Açıklama yaptı, gitti ziyaret etti, Instagram'dan paylaşımda bulundu.
Ama Harris gelirse de yine İsrail aleyhine çok şey olmayacak. O meclisteki saatlerce süren alkışlama vesaire bellidir yani.
Son olarak şunu merak ediyorum. Biliyorsunuz bu e, Haniye suikastı sonrası Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın Türkiye ziyareti söz konusu. Parlamentoya seslenecek.
Mahmud Abbas İsrail'in tercih ettiği bir lider. Mahmud Abbas'ın yaşaması daha büyük tercih edilir bir şey. Yıllardır seçim yapmayan, aslında mesela özgür seçimler yapılsa iktidarda mı olur bile tartışılan, ciddi derecede yaşlanmış, Batı ile uyumlu bir siyasi figür. İstihbari açıdan hedef fonksiyonu yok.
Bu tip suikast süreçlerinde hep güvenlik güçlerinin durumlarından bahsedildi. Ben sizinle yaptığım, yıllardır yaptığım yayınlarda net olarak öğrendim ki bu güvenlik meselesinin içerisinde birçok farklı e, disiplin söz konusu oluyor.
Hı hı.
İstihbarat bunun için önemli bir taraf, vurucu güç önemli bir taraf, e, tedbir alanları önemli bir taraf. Nasıl korunmalıydı Haniye? Orada yapılan teknik hatayı size bir sormak isterim. Yani bir yerde kalacaksa onun belli olmaması, istihbari bir sızma olmaması kesin. Ama onun dışında da orayı koruyabilirler miydi yani bu tip bir saldırıda?
Mesela Hizbullah'ın siyasi lideri Nasrallah'ın yaklaşık on sekiz yıldır hiçbir kamuoyu önüne çıkmadığını, sadece videolarla açıklama yaptığını, hiçbir uluslararası toplantıya katılmadığını, dolayısıyla kendini gizleyebildiğini görüyoruz.
Daha hard bir hedef olur.
Ama Haniye'nin öyle bir pozisyonu yoktu bak.
Yok.
Haniye diplomatik ve siyasi bir kimlikti. Böyle yani, o yüzden ikisi arasında fark var.
Son bir cümleyle şunu da bitirelim isterim.
Hı hı.
Şu anda İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının devam ettiğini biliyoruz. Hamas'ın Hala yok edilemediğini ve hatta İsrail'in propagandasını yaptığı kadar hasara uğramadığını da görebiliyoruz.
Evet, edilemez. He?
Bir analiz rica edeyim sizden. Nereye gidiyor bu saldırı süreci? Bir ateşkes söz konusu olur mu?
A B D başkanlık seçimlerine, o da Kasım'da ama Ocak'ta yeni başkan.
Hmm.
O zamana kadar Netanyahu'nun bunu devam ettirmesi lazım kendi iktidarı için. Yeni başkanla beraber kendi iktidarını veyahut yargılanmama garantisini almasıyla bu çatışmada yeni bir süreç söylenebilir. Oraya kadar bu, bu böyle gidecek.
Böyle gidecek diyorsunuz.
Daha suikast bekle. A B D'nin desteği olmadan o olacak iş değil.
Teşekkür ederim. İstihbarat kitaptan okunur mu emin değilim ama okunacak olursa inanın bu kitaptan okunur. Reklamlar kısmına geçtik. Aslında reklam değil, kesinlikle gerçek düşüncem. Burak hocamızın ilk kitabı İstihbarat yüz bir. Seçkin kitapçılarda ve internet üzerinden satışta aktif durumda.
İnternette evet.
Hocamız bu arada dijital satın almaları çok sever. Baroot da Burak Hoca ile doçent doktor Burak Darıcılı ile Bursa Teknik Üniversitesi'nden kıymetli akademisyen, eski bir istihbarat meslek memuru biliyorsunuz. Onunla yaptığımız her yayın bizim için çok değerli, sizler için değerli olduğunu biliyorum. Sizlerden ricamız Baroot'a abone olmanız.
İçeriklerimizi bekleyin.
Teşekkür ederiz.